İsmim Hikmet Sular. Bir sıkıntılarım var. Bundan bir sene önce Nisan ayında bir kalp krizi geçirdim ufak çapta. Normal devlet hastanesine gittiğimde bir anjiyo yaptılar. Anjiyonun neticesinde bana çok acilen açık ameliyat dediler. Stent yapılma olanağı yokmuş. Açık ameliyat dediler. Ben biraz düşüneyim dedim, müsaade ettim. Ama doktor ısrarla mutlaka dedi yapılması gerekir derken beni bırakmamaya uğraştılar. Ben bir gün yattım. Tekrardan zorla çıktım. Bir arkadaş vasıtasıyla Recep Bey'le tanışmış olduk. Recep Bey'e geldim. Sıkıntılarımızı anlattım. Bu arada da aşağı yukarı 2005'ten beri şeker ve tansiyon hastasıyım. 3 çeşit tansiyonum var. Tansiyon ilaçlarımı kullanıyorum. Recep Bey'le bir muayene olduk. Aşağı yukarı bize bir 15 günlük bir şey verdi. Diyet verdi. 15 gün sonra tekrar muayeneye geldim. Muayenede bazı sıkıntılarım gittiğini gördüm. Tekrardan dedi bir 15, bir ay, 2 ay aynı devam et dedi. Diyetlerimi bir liste halinde diyet ne yiyeceğimi, ne yemeyeceğimi bana dedi normal olarak söyledi. Bunlara ben dikkat ettim. Bu arada günlük dedi 1-1,5 saat yürüyüşüm vardı. Tempolu bir yürüyüşüm. Pazar günleri ben dağa çıkarım, 15-20 kilometre yürürüm. İşte bu 2 ay bir tedavi neticesinde devlet hastanesinde ayrıca bir kardiyoloji hocasına gittim. Bu 2 ay içerisinde gittiğimde kardiyolojide muayene yapıldı, testler yapıldı. Benim şu anda sıkıntılarımın %90'ı hatta 95'inin gittiğini gördük. Dedi şu anda senin ne anjiyo yapalım ne de stent takalım. Öyle bir sıkıntının olmadığını söylediler. Ve dedi doktor sen dedi sıkıntın olunca ancak gelebilirsin. Onun dışında dedi şu anda her şey normal. Diyetine devam et. Ondan sonra da sıkıntın olursa gel dedi. Bu şekilde de biz aşağı yukarı Nisan'dan bu yana ben normal Recep Bey'in verdiği yasak yiyecekleri yememeye dikkat ediyorum. Sporumu yapıyorum ve şimdilik çok çok memnunum.
Herhangi bir sıkıntım da yok. Tansiyon ilaçlarım yarı yarıya düştü. Hatta tansiyonun düşmesinden <laughs> dışında daha da düşmeye başladı. O bakımdan da ben şimdi şu anda rahatım. Recep Bey hatta dedi bu ilaçları da tamamen bırakacaksın dedi. Ben şu anda işte memnunum. Bir sıkıntım yok. O şekilde de yani o nedenle de pek artık gelen dostlara, eşlere, dostlara <laughs> Recep Bey'le görüşmelerini tavsiye ediyorum. Yani sağlam bir insanın da dahi mutlaka bana göre Recep Bey'e gelip bir muayene olmalarını en azından diliyorum. Netice olarak şu var, yani Recep Bey'in verdiği bana ilaç veya bir şey yok. Sadece bana ne yiyeceğimi, ne yemeyeceğimi söylemesi beni ayrı bir memnuniyet kabul etti. O şekilde de yani gelecek arkadaşlara da tavsiyem mutlaka bir görünmeleri lazım. Sağlıklı bir insanın da gelip görünmesi lazım. Ben diyeceğim, tavsiyem bu.
Bir şey söyleyebilir miyim? Benim de nodüllerim vardı ve nodüle dereotunun çok iyi geldiğini söylüyorlardı. Hatta İbrahim Saraç'ın kitabında vesaire okumuştum. Onun için ben de habire her gün yarım demet dereotu yiyordum. Nodüllerimin de giderek böyle suyun içinde yüzer gibi, bilye yüzer gibi yüzdüğünü hissediyordum.
Büyük.
Eşim buraya gelip görünüp ne yememesi gerektiğini öğrenince ben de hemen muayene oldum. Bana da ne yememem gerektiğini söyledi. Dereotu bana tamamen yasakmış, yememem gerekiyormuş. Anında kestim ve o hissettiğim duyguların yok olduğunu, taşikardim vardı, onun hafiflediğini, hatta Darop 80 diye senelerdir en az 10-12 yıldır kullanıyorum. Belki daha fazla, hatırlamıyorum. Onu kendiliğimden attım bıraktım. Hayatımdan çok memnunum. İlaca bağımlı değilim en azından. Ve ne yememem gerektiğini biliyorum. Onları asgariye indirerek, mısır örneğin bana çok sevdiğim halde yasak olduğunu öğrendim. Yemiyorum. Sadece tadımlık istersen. Sadece bitter çikolatadan vazgeçemedim. Onun dışındaki her şeyi uyguluyorum. Kahvaltıda asla ekmek yemiyorum. Hiçbirimiz hemen hemen yemiyoruz. Kızım da dahil, o da göründü. Dolayısıyla biz hayatımızdan çok memnunuz, yaşantımızdan çok memnunuz. Recep Bey'in uygulamalarından çok memnunuz. Kendisine sonsuz teşekkürler.
Başka söyleyeceğim bir şey. Kızım özellikle çok rahatsızlıkları vardı. Geldik, kontrol oldu. O da ne yememesi gerektiğini söylediği şeyleri harfiyen zaman zaman çok güzel uyguluyor. Yoğurtu çok severdi. Kesinlikle bıraktı. Peynir hastasıydı. Hiçbirini ağzına almıyor. Süt ürünlerinin yasak olduğunu söyledi. Ama bunun yanında tabii ki korkuyorduk. Kan sayımı düşerse, demir eksikliği olursa diye. Bunların hepsini ara ara da yaptırtıyoruz. Hiçbir rahatsızlığı, hiçbir yani demir eksikliği veya herhangi bir vitamin eksikliği de yok. Tam tersi kan sayımı yükseldi. Onun için de çok mutluyuz. Kızım da hayatından memnun. Daha kendini hafif hissediyor. O yüzden herkese tavsiye ediyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz Recep Bey'e.
Yani bu bir sene de benim işte şey yaptım. Başım ağrıdı sürekli. Onlar geçti. Burnum tıkalıydı. O açıldı. Mide sıkıntım vardı. Günlük ilaç alırdım. Onlar gitti. Vallahi yani ben <laughs> her bakımdan <laughs> faydasını gördüm. Bu gibi sıkıntılar olan hastalara da tavsiyem mutlaka bir görünmeleri.